Zaten daha bir yılı bile dolmamış bir evlilikten bahsediyoruz. 2021 Haziran ayında tanışıyorsunuz. 2021'in Eylül ayında çok hızla evleniyorsunuz.
Doğru.
Ve nerede yaşamaya başlıyorsunuz?
Mesut Bey'in evinde yaşamaya başladık.
Hangi şehirde?
Bursa, Setbaşı'nda.
Bursa'da. Mesut Bey'in daha önce bir evliliği olmuş mu?
Evet.
Söyledi mi?
Olmuş. Şöyle söyleyeyim, ben 7. evliliğiymişim.
7.
Neydi?
mi? Resmi olarak 7. evliliği.
Yok hayır, resmi,
Ya da dini nikahla.
gayri resmi, evet.
Evet.
7. evliliğiymişim. Sonradan öğrendim.
Bunu evlenirken bilmiyordunuz.
Hayır, bilmiyordum.
Peki ne demişti sana? Kendini nasıl?
İkinci ya da üçüncü olabilir dedi, geçiştirdi yani. Ben de tamam dedim.
Hayır, buna nasıl inandınız?
Olabilir ne ya?
Yani olabilir diye ben bir erkek
Olabilir.
Abi düşüneyim 3 müydü 2 miydi yani.
ikinci veya üçüncü eşim acaba Allah Allah falan diye.
Yani hatırlamıyorum. 2-3 olabilir.
Evet.
Peki 5 tane çocuğu olduğunu biliyor muydunuz?
Evet.
Bu 5 çocuk aynı kadından mı?
Hayır.
Değişik kadınlardan 5 tane çocuk.
Evet. Evet.
Size kendini meslek olarak ne olarak tanıttı?
Milli
Gizli servis üyesi
Tam tam sahtekar demek
<laughs> Tam
olarak tanıttı.
ki.
yani.
Tam tam.
Yani
Meğerse neymiş mesleği?
hiçbir mesleği yok. İlkokul mezunu sıradan bir insan. Basit bir dolandırıcı.
Ya ilkokul mezunu olur da taksicidir, ustadır, efendim kaportacıdır, bir şeydir, bir mesleği yok mu?
Hayır, meslek yok.
Peki bunu tabii siz Haziran'da tanışıp Eylül'de bu kadar hızlı ilk evliliğiniz.
Evet, benim ilk evliliğim.
Niye bu kadar hızlı evlendiniz? Kim istedi?
Serap Hanım kendisi istedi. Şöyle söyleyeyim, ben Ar-Ge projeleri hazırlayan bir insanım. Kendi çapımda projeler hazırlıyorum ve o projelerin hatırına zaten bana yaklaştı kendisi.
Yani siz para kazanan bir kadınsınız.
Evet, kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışan bir insanım.
Siz hiç sorgulamadınız mı bu adam ne iş yapıyor?
gizli serviste çalışıyor.
Deyince sorgulayamıyorsun.
Belki işi de gizlidir belki, kim bilir.
Tabii.
Sorgulayamıyorsun tabii. Gizli
Söyleyemem demiştir Serap Hanım.
Söyleyemem demiştir muhtemelen.
söyleyemem, gizli serviste çalışıyorum deyince hadi beni iş yerine götür de diyemezsin.
Yani.
Tabii.
Tabii canım.
Kesinlikle.
İş yemeği.
Ne güzel iş ya vallahi.
Güzel yalanmış.
<laughs> Vallahi güzel. Yani kimse de bir şey soramıyor sana.
Soruyor neredesin? Gizli servis. Binanız nerede?
Yok.
Söyleyemem. İş arkadaş katiyen söyleyemem.
Evliliğin var mı? Söylenir mi canım?
Söylenir mi?
<laughs> Söylenmez.
Peki iş yerine bir seni ziyarete geleyim. Hayır.
Yani lütfen.
Güzel yalanmış bu.
Evet.
Her şey gizli saklı.
Peki bu Temmuz, Ağustos 3 ay var ya evlenmeden önceki 3 ay.
Evet.
Sizi yemeğe götürüyor muydu? Hediye alıyor muydu? Seyahate götürdü mü? Yani para harcıyor muydu?
Evet, o da benim paralarım. Bana çektirmiş olduğu kredilerin paraları.
Daha evlenmeden.
Evet.
Siz evlenmeden Hayriye sen bu adama kredi mi çektin?
Evet,
Niye?
Ya projenin hatırına bana şirket açtı, ondan sonra büro açtık. Bir şeyler yapacağız dedik. İnandım, güvendim ve proje sebebiyle kredi çekeceksin dedi. Ben de mecbur kaldım. Çekmemi istedi ve şöyle yapıyordu. Mesela beni bankanın önünde bekliyordu. Ben çektikten sonra parayı ben kendisine teslim ediyordum. Olay orada bitiyordu. Ben bir daha ne para yüzü görüyordum.
O parayla ne yapacağını söylüyordu sana?
Hiçbir şey sormak ne haddime Serap Hanım.
Gizli.
Gizli.
Gizli. Gizli yani.
Gizli.
O da gizli.
Yani.
Hayır, şimdi
Sormak benim haddime değil.
Ha bir de şu mesajı verelim de yani gizli serviste çalışanlar zaten bunu ifşa etmezler.
gizli serviste diyeyim de demezler.
Demez adam zaten ya.
Zaten onu da demezler.
İşi bu zaten. Gizli olması zaten. Yani inanmasınlar bu yüzden.
Peki o parayı teslim ediyordunuz.
Evet.
Ne yapıyordu o parayı?
<laughs> Gizli diyormuşum tövbe.
İçki.
Gizli.
İçki.
Hayriye, sen şu an 37 yaşındasın.
Evet.
Yanlış anlama lütfen.
Estağfurullah.
Şimdi artık insanlar 35-40'ında evleniyor. Tabii evlenme yaşı da büyüdü ama bu adamı 3 ayda hani inanıp güvenip ya ben artık evlenemeyecek miyim?
Evet.
Hani bir evleneyim mi için mi evlendim bu adamla? Çünkü insan böyle bir adama güvenemez. Daha ben flört ederken gelip bana kredi çektiren bir adama güvenmemem lazım, değil mi?
Evet.
Ama sen güvendin ve panik mi oldu, ben evleneyim telaşına mı düştün?
Evet, güvenmek istedim. Yok, evliliğin telaşı değil de güvenmek istedim ama hata etmişim.
Bu arada anne Hayriye Hanım'a da Habibe Hanım'a da krediler çektirilmiş.
Habibe.
Evet.
Onu nasıl, emekli maaşınızdan mı çektirdi size?
Evet. Şöyle bir şey oldu Serap Hanım. Beni ofise çağırdılar. Gittim ofise. Vardıktan sonra dedi ki anne benim biraz paraya ihtiyacım var dedi. Tarlalar var dedi. Onları satacağım ama dedi. Görüyorsun hani günden güne her şey zamlanıyor. Hani şu anda dedi sen dedi o kredi çekersen dedi 2 ay içinde ödeyeceğim sana dedi. Benim dedi pansiyonum var dedi. Pansiyondan gelen kiralar 15 gün varken taksitin
Pansiyonu var mıymış sahiden? Yok.
ya var kıytırık bir şey her neyse.
Kiralık. Var ama kiralık.
Ha.
İşletmeci olmuş.
Ondan sonra
Sahibi değil, gerçek sahibi değil.
bu dedi şeylerden dedi, kiralan parasından dedi 15 gün varken taksitleri ödeyeceğiz dedi. 2 ay mühlet ver bana dedi. Beni kandırdı da ben de gittim çektim.
Ödedi mi?
Hayır.
Hayır.
Hiç daha önce alıp da ödediği, hani güven sağlamak için.
Zaten güven sağlamak için şöylesi bir de 17 tane Cumhuriyet altınımız aldı.
Aa,
Ağlama.
11 tanesi de oğlumun, engelli oğlum var. İş yerine rahatsızlandı. Oradan engelli olarak emekli oldu. Tazminat verdiler. Hani zor zaman için anne bunlar seninle dursun dedi. Onları da aldı Serap Hanım.
niye verdin be Habibe Hanım?
Ya niye vereceğim? İlk önce aldı, aldıktan sonra geri çevirdi güven sağlamak için. Birinci seferde araba alacağım dedi. Bunun üstüne yaptı arabayı. Ondan sonra şey yaptı.
Ah kıyamam.
Ağlama anneciğim.
Çok zor durumdayız Serap Hanım. Çok. O kadar mahvetti ki bizi.
Kaç tane altın dedin sen?
Bak 17 tane Cumhuriyet altını.
Cumhuriyet altını 17 tane.
Evet. Evet.
Hii.
Ondan sonra işte 2 haftam geçti, 3 haftam geçti aradan. Bunlar dediler, biz dediler nikah günü aldık. Ayın 16'sında, Eylül'ün 16'sında nikah günü almışlar. Nikah günü aldıktan sonra evlendiler. Evlendikten sonra Hayriye hiçbir şey söylemedi, bana kredi çektir diye. 4 tane bankadan kredi çektirmiş Hayriye'ye.
4 ayrı bankadan.
Şu anda onun da işte ne o engelliliğinden dolayı maaşı var, emekli maaşı. Onunki de gidiyor şeye, kredilere. Benimki de iki bankada hiç ödenmiyor şu anda. Bir kere de aramadı, siz de ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye.
Ya böyle bir adam iddialarınız doğruysa arar mı? Peki diyorsunuz ki şimdi 70 yaşında bir kadınla sevgili oldu.
Evet. Evet.
Geldi senin evine oturdu. Yani senin evliyken oturduğun eve oturdu.
Evet.
Evet.
Kadın da haber mi gönderiyor? Seni sevmiyor, beni seviyor diye.
Evet.
Evet.
Kadın
Bana ev alacak diyormuş. Ondan sonra bana her şey yapacak diyormuş.
ev mi alacak diyormuş.
Ev alacakmış.
Evet.
Kadın paralı mı acaba?
Evet,
Almanya'dan gelmiş.
<laughs> Yani anlaşıldı.
Almanya'dan emekli olmuş.
Oo, emeklisi falan var herhalde.
Evet, herhalde var, bilmiyorum.
Anlaşıldı yani. Onu da dolandıracak.
Yani o belli.